İnsanoğlunun yeryüzündeki ilk adımları. Avcılık ve toplayıcılıkla yatırım yaparak belini biraz doğrulttu. Tıraş oldu, insana benzedi. Hayata karşı bir dik duruşu oldu. Sonra akıl almaz bir şey icat etti. Boyundaki servikal omurlarla birlikte insan vücudu teknolojiye uyum sağladı.
Ahmet abi biraz sıkıştım da parayı 2 gün sonra versem. Eyvallah abi, sağ olasın. Sana karşı da boynumuz eğik ama sağ ol abi, görüşürüz. Baba ben çıkıyorum. Nereye oğlum ya? Daha yeni geldim, bir yüzünü görseydik. Al. Tamam, gördün mü? Hadi görüşürüz. <laughs> Bu çocuklar.
Bir tanem. Hadi yardım et de şunu asalım.
Ne o? Perde yok, ben perde merde asmam. 3 ay sürüyor
Ya kaçma, gel buraya, hepsini bir günde asmak zorunda değil.